Arkadaşlar merhabalar. Poliklinikte olsun, sosyal medyada olsun hepinizin çok merak ettiği bir konuyu size öğretmeye çalışacağım. Skolyoz deformitesi daha çok ergenlik döneminde görülen bir hastalık. Ee, bu yaş grubunun da biz biliyoruz ki teknolojiye yatkınlığı fazla. Bu teknolojiyi kullanarak size skolyoz açınızı nasıl ölçebileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Bunun için iki video olacak. İlk video bu video. Bu videoda skolyoz açısını ölçerken temel prensipler neler onları öğreteceğim. İkinci videoda ise sizin kendi filminizde skolyoz açısını ölçmenizi bir uygulama yardımıyla nasıl yapacağınızı açıklayacağım. Uygulamanın ismi, adım adım hangi işlemler yapılacak hepsini size paylaşacağım. Şimdi <clears throat> skolyozunuz var. Skolyozunuz nerede? Nerede başlayıp nerede bitiyor? Bunu belirlemek ilk adım olacak. Bazı hastalarımızın tek eğriliği var, bazı hastalarımızın çift eğriliği var. Hiç fark etmez. Bütün hepsi için bu söyleyeceğim prensipler geçerli. Bir, birinci kural. Skolyoz eğriliğiniz nerede başlıyor, nerede bitiyor? Bunu belirlediğiniz an bir de program kullanırsanız skolyoz açınızı ölçmüş olacaksınız. Tabii ki doğru skolyoz değeri için filmin hep aynı pozisyonda, mümkünse aynı hastanede, aynı teknisyen tarafından çekilmesi önemli. Fakat bunları siz kontrol edemezsiniz. Sizin yapacağınız tek şey var. E-nabızda olan röntgenlerinizi telefonlarınıza indirmek ve telefonunuza bir uygulama yüklemek. Bu uygulama ile açılarınızı ölçmek. Bunun için neler yapacaksınız? Dediğim gibi bu videoyla size anlatmaya çalışacağım. Şimdi burada sol ve sağda iki tane eğrilik var. Bu eğriliklerde skolyoz dereceleri ölçülmüş. Nasıl ölçülmüş, neye göre ölçülmüş onu açıklarsam zannediyorum siz de kendi derecelerinizi ölçebileceksiniz.
İlk önce eğriliğin iç kısmını belirliyoruz. Daha sonra dış kısmını belirliyoruz. Bu eğrilikte iç kısım burası, bu eğrilikte dış kısım burası. Bu da eğriliğin kendisi. Şimdi bu eğrilikte açıyı ölçerken iki tane çizgi çizmemiz gerekiyor. Birinci çizgi eğriliğin başladığı yer, ikinci çizgi eğriliğin bittiği yer. Bu çizgileri çizdiğiniz zaman zaten bir program kullanıyorsanız program size otomatik olarak bu iki çizgi arasında kalan açıyı verecektir ve bu açı sizin skolyoz açınız olacaktır zaten. Peki bu başlangıç çizgisini bu niye neden buradan? Bu bitiş çizgisini neden buradan çizdim? Şöyle açıklamak isterim. Şimdi bu iç kısımda kalan bölgede dikkat ederseniz omurgalar arasındaki mesafe daha dar. Bu nokta koyduğum yerler. Bakın dar ve şurada biraz o darlık daha da e, biraz genişlemiş. Şurada iyice genişliyor. Tamam. Bu darlıktan genişliğe geçiş olan bölgeler eğriliğin bittiği veya başladığı yerler olarak kabul ediliyor. Bakın dış kısımda hep geniş, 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 geniş. Burası da geniş, burası da geniş, burası da geniş ve daraldı. Değil mi? Bakın geniş genişti ve daraldı. Yani bu genişten daralan kısımdan bir çizgi, buradan bir çizgi çizdiğim zaman bu iki çizgi arasındaki açı program tarafından veriliyor ve sizin bu skolyoz açınız oluyor. Tekrar edeceğim. Tekrar ediyorum. Eğriliğin başlangıç ve bitiş omurgalarını bulmam gerekiyor. Alt kısımda bulduğum omurganın alt yüzeyini, hani burası alt yüzeyini, pardon göstereyim. Omurganın alt kısmı, burası da üst kısmı. Tamam. Alt tarafta yani ayak tarafındaki ta, omurganın alt tarafına, baş tarafındaki omurganın üst tarafına çizgiler çiziyoruz. Ama hangi omurgalar çizeceğiz? Tekrar söylüyorum. Bakın eğriliğin merkezi burası ve iç kısmı. İç kısımda omurgalar arasındaki mesafe dar. Bakın dar. Dış kısmında ise geniş. Bu dar olan kısım nerede genişliğe dönüyorsa o omurganın bittiği veya eğriliğin pardon bitti veya başladığı nokta olarak kabul ediyoruz. Bakın dar, dar, burası da dar, dar, böyle ve şurada genişledi. Demek ki buradan bir çizgi çizebilirim.
Dar olarak geliyor. Burada göreceli olarak biraz daha geniş, geniş. Burada en geniş gibi gözüküyor. Diğer çizgide buradan çizebilirim. Zaten programda öyle çizmiş. Diyelim yanlış seçtiniz. Size anlatacağım uygulamada bu imkan var. Farklı farklı omurgalardan çizgiler çekerek dereceler ölçebiliyorsunuz. En büyük ölçtüğünüz derece sizin skolyoz derecenizdir. Küçük olanları kabul etmiyoruz. En büyük olan geçerlidir. Bakın burada da zaten hemen şöyle silerek tekrardan anlaşılır hale gelmesini sağlamak istiyorum. Bakın buradan çizmiş otuz sekiz, buradan çizmiş otuz altı bulmuş. Demek ki daha doğru geçiş noktası burası. Yani büyüğü alıyoruz. Burada da bakın yirmi beş, yirmi yedi, yirmi altı. Demek ki burası uygun yer. Siz de böyle deneyerek en büyük açıyı bulup skolyoz derecenizi öğrenebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Ee, bir diğer videoda e, hazır olması gereken şeyler e, videodan öğreneceksiniz. Uygulama ve e-nabızdan sizin skolyoz filminizin e, indirilmiş olması gerekiyor telefonunuza. Programı açacağız. Kendi galerinizden gidip filminizi bulup programa yükleyeceksiniz. Program size derecenizi ölçmek için yardımcı olacaktır. Şimdilik bu kadar. Ee, diğer videoda görüşmek üzere.